Beyefendi bir dakika, böyle giremezsiniz.
Girdim bile. Nasılsınız Güzide Hanım?
Özür dilerim avukat hanım. Mani olmaya çalıştım ama.
Tamam kızım. Çık dışarı sen, merak etme. Ne oluyor hayrola? Odamı basmalar falan.
Haşa, ne basması Güzide Hanım. İadeyi ziyaret yapalım dedik. Üstelik benim elimde kamera da yok.
Tamam uzatmayın, çıkın dışarı.
Canım iki çift laf edelim.
Benim sizinle konuşacak bir şeyim yok beyefendi.
Ama benim var. Bakın Güzide Hanım, birbirimize karşılıklı yanlışlar yaptık.
Karşılıklı.
Biz Tarık'ın gazına geldik. Sizi çok zor duruma düşürdük. Eyvallah. Ama siz de baroya şikayetler, savcıya dilekçeler, bizi oldukça zor durumda bıraktınız. Şirketlerimizin itibarı sarsıldı.
Ne yapacaktım kardeşim? Bana kumpas kurmuşsunuz, susacak mıydım?
Bakın Güzide Hanım, siz beni pek tanımazsınız.
Doğru. Ben sizi pek tanımam. Ama ben sizin gibi adamları çok iyi tanırım.
Şikayetinizi geri çekin, sulh olalım. Yoksa başınıza gelecekleri tahmin bile edemezsiniz.
Ne yapıyorsunuz siz? Beni tehdit mi ediyorsunuz?
Güzide Hanım.
Beni tehdit mi ediyorsunuz? Benim gözüm korkmaz. Gidin Tarık'a sorun. Ben korkmam, anladın mı? Çık dışarı.
Peki. Sen bilirsin.
Kızım neredesin ama ya? Kapıda kaldık resmen. Nasıl? İyi tamam hadi bekliyoruz hadi canım.
Geç mi kalacakmış?
Yok yok kapıdaymış, geliyormuş.
on beş dakika sürer onun gelmesi.
Senin bu Murat'ta da ne inat varmış ama ya. Nuh diyor peygamber demiyor ya. Dedirteceğim deme bana sakın.
Ne yapalım teyze? Ne yapacağız? Sineye mi çekelim?
Hayır, zamanını bekleyeceğiz, göstereceğiz ona gününü. Yavaş yavaş, sakin sakin. Arkadan arkadan.
Hadi bakalım.
Ay evladım gelmiş. Gel. Anne nerede kaldın ama ya? Kapıda kaldık.
Yeşim abla nasılsın?
İyiyim güzelim benim. Sen nasılsın?
Ay ben de iyiyim. Ne kadar özledim seni. Ay ben de çok özledim.
Hadi hadi kapıyı açın.
Hadi gelin gelin.
Ayaklarıma karasular indi ayol.
Çok beklediniz mi?
Oh.
Yok yok.
Ver ben taşıyayım.
Anne sen geç, ben alırım. Geç, geç, geç.
İyi tamam ay vallahi.
Heh, onu da ver.
Hadi sen de çık artık. Geç kalma.
Tamam, iyi akşamlar avukat hanım.
İyi akşamlar. Geldi mi Zeyno?
Geldim Hakim Hanım, kapıdayım.
Tamam iniyorum.